David Hume, yirmi altı Nisan bin yedi yüz on bir - yirmi beş Ağustos bin yedi yüz yetmiş altı, İskoç filozof, tarihçi, ekonomist ve bilim insanıydı. Hume, modern felsefenin en önemli düşünürlerinden biri olarak kabul edilir. Hume, yirmi altı Nisan bin yedi yüz on bir'de Edinburgh, İskoçya'da doğdu. Babası John Hume, İskoç parlamentosunun bir üyesiydi. Hume, Edinburgh Üniversitesi'nde felsefe, teoloji ve hukuk eğitimi aldı. Hume, bin yedi yüz otuz dört yılında İskoçya'yı terk etti ve Fransa'ya gitti. Fransa'da iki yıl kaldı ve bu süre boyunca felsefe ve bilim üzerine çalıştı. bin yedi yüz otuz altı yılında İskoçya'ya döndü ve bin yedi yüz kırk sekiz yılında İnsan Anlayışı Üzerine Bir İnceleme adlı kitabını yayınladı. Bu kitap, Hume'un en önemli eseridir. Hume, İnsan Anlayışı Üzerine Bir İnceleme adlı kitabında, insan aklının sınırlarını ve doğasını incelemiştir. Hume, insan aklının duyulardan gelen bilgilere dayandığına ve bu bilgilere dayanarak akıl yürüttüğüne inanmıştır. Hume, ayrıca insan aklının kesin bilgiler üretemeyeceğini savunmuştur. Hume'un fikirleri, döneminin diğer filozofları tarafından büyük ilgi görmüştür. Hume'un fikirleri, özellikle Immanuel Kant tarafından eleştirilmiştir. Kant, Hume'un fikirlerinin insan aklının sınırlarını aştığını ve bu nedenle yanlış olduğunu savunmuştur. Hume, yirmi beş Ağustos bin yedi yüz yetmiş altıda Edinburgh, İskoçya'da ölmüştür. Hume, modern felsefenin en önemli düşünürlerinden biri olarak kabul edilir. Hume'un fikirleri, günümüzde de tartışılmaktadır.